Pandemi döneminde bir artış da satılık yalılarda yaşandı. Son 1,5 yılda Boğaz'ın incilerinden tam 35 yalı el değiştirdi. Emlak uzmanlarına göre ise o rakamın yıl sonuna kadar 40'a ulaşması bekleniyor.
Pandemiyle beraber son 1,5-2 yıla yaklaşık inanılmaz bir talep arttı.
Pandemi yalı satışında da artışa yol açtı. Boğaz'ın incileri olan yalılar son 20 yılın en yüksek satış rakamlarına ulaştı.
Aşağı yukarı 35 tane yalı ve yalı dairesi satıldı ama inanılmaz bir talep var ve yoğun bir ilgi var.
Kimi denize sıfır, kimi doğrudan boğazı görüyor. Her biri neredeyse yılların yalıları. Ve o yalılar son 1,5 yılda tam 35 kez el değiştirdi. Emlak danışmanlarına göre o artış pandemiyle birlikte başladı ve son 1,5 yılda 20 yılın satış rakamlarına ulaşıldı. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi Boğaz'ın incileri arasında hala birkaç yalı yeni sahibini bekliyor.
Pandeminin başından bugüne kadar satılan yalı ve yalı dairelerinin toplam rakamı son 20 yılın neredeyse sayısıyla eşit durumda. Pandemiyle beraber son 1,5-2 yıla yaklaşık inanılmaz bir talep arttı. Sene sonuna kadar 40'ı geçer diye açıkçası düşünüyoruz.
Peki yalı satın alanların nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Konum çok çok önemli. Yani yalı alırken, yani bu pandemi dönemi olsun, hangi dönem olursa olsun yalıyı aldığınız lokasyon çok çok önemlidir. Çünkü hani en büyük değeri lokasyon belirliyor.
Daire satın alırken dikkat ettiğimiz cephe, lokasyon ve iç dizayn kriterlerine yalı satın alırken de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kriterler yalının da fiyatını doğrudan etkiliyor. Ancak uzmanlara göre daha çok dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. O da tarihi eser yalılar.
Tarihi eserse tescilli olması, yasal olması çok çok önemli. Alırken mutlaka Anıtlar Kurulu'na, Boğaziçi İmar'a mutlaka gidip bakılması gerekiyor.
O artış sadece satılık yalılarda değil, kiralık yalılarda da söz konusu.
Kiralar inanılmaz arttı zaten. Yani yaklaşık 2-3 katına çıkan kiralar var. Kiralıklarda yani pandemi döneminde ne yalı, ne yalı dairesi, ne de hani Boğaz ya da bahçeli hani villalarda neredeyse kiralık hiç kalmadı diyebilirim.